MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Konseyde yaşanan o büyük kavga. Öncesinde artık hak hukuka göre adalet vereceğiz. Ona göre oylama yapacağız. Kaybeden tabaklar oy atılacak. Kimse arkadaşını koruyup kollamayacak diye anlaşıldı. Lakin bakın konseyde neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavi takım yoksa kırmızı takımı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te son zamanların modası tabağa geçen ya da kaybeden tabaklar değil. Tek bir modası varsa o da en yakın arkadaşımdı korumak istedim. 2'de 0 bile yapsa o potaya gitmeyecek tarzı yorumlar geçen hafta tüm yarışmacıları gerçekten yormuştu. Ve bu yüzden bazı isimler kendi aralarında anlaşma yaparak hep birlikte konuşalım. Artık yeter. Kaybeden tabaklar gitsin. İnsanlar sırf başarısız olmasına rağmen arkadaşlık dostluk ilişkileri iyi olduğu için bir sonraki haftaya geçemesin diyerek kendi aralarında anlaşma yaptılar. Bakalım bu anlaşmalar ne kadar kulislere yansıyacak. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını mavilerin nasıl kazandığını bir önceki videoda anlatmıştım. Merak edenler bakabilir. Mavi takım kazandığı ve kırmızı takım kaybettiği için elenme adayları kırmızı takımdan çıkacak. Ve bu haftaya başarısız bir başlangıç yapan Mert ve yanında bu haftaya tekrardan başarısız bir giriş yapan ve takıma neredeyse son seçilen Muratcan ilk iki elenme adayı olacak. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi